Efendim herkese yeni bir videodan, Rusya'nın kalbi Moskova'dan tekrar merhabalar. Yanımda bugün gene e, gazeteci, politolog, sosyolog Sayın Okay Deprem var. Putin kitabının yazarlarından bir tanesi. Daha önce kendisine Rusya'yı Yahudiler mi yönetiyor diye sormuştum. Ondan sonra Türk Birliği hayal mi diye sormuştum. Ve aynı zamanda Türk basını gerçekten var mı yok mu diye sormuştum. Kendisiyle yaptığım bu programı diğer konularını şuradan çıkacak yerden ulaşabilirsiniz. Ya da videonun sonunda çıkacak yerden ulaşıp seyredebilirsiniz. Çok enteresan şeyler anlatıyor Okay Bey. Okay Bey öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk Cem Bey. Merhabalar. Telegram kanalında da bahsediyorsunuz pek çok şeyden. Haberler veriyorsunuz bize. Telegram kanalınız var ve kendisinin Telegram kanalını, benim Telegram kanalımı takip edin değerli dostlar. Çünkü YouTube bildirim göndermiyor 257 bin takipçiye. Ve bu videolardan da sadece Telegram kanalından e, ulaşabilirsiniz bu videolara. Okay Bey, şimdi e, muhtemelen herkes bu sorunun cevabını Türkiye'de, daha doğrusu dünyada merak ediyor. Rusya'yı karanlık dönemden düzlüğe çıkaran, yeni Rusya'yı ayağa kaldıran Vladimir, Vladimir Putin ve bu adamın kitabını yazan Türkiye'de bir sizsiniz bir de Sayın Cenk başlamıştır. İkiniz yazdınız. Herkesin merak ettiği bu sorunun cevabı sizde saklı mı? Putin'den sonra Rusya, daha doğrusu Putin'den sonra Rusya'yı kim yönetecek? Şimdi bu çok önemli hem tarihsel, yakın tarihsel hem aktüel sorunuzun iki temel yanıtı var. Daha doğrusu iki görüş var bu konuda tarafları ayıran, bu meseleyi tartışa gelen, ele alan geniş kesimleri. Birincisi Rus tarihinde hep ola geldiği üzere buradan yola çıkmak suretiyle güçlü bir kişi, hani deyim yerindeyse masaya vur, yumruğunu vurmasını bilen, işte sözünü esirgemeyen, sert, mizaçlı veya gerekli sert olabilen, astım astı kestim kestik tırnak içinde vesaire vesaire. Böyle kişiler geldiği dönemlerde Rusya daimileri giden, güçlenen, gelişen, dünyadaki ağırlığı artan, jeopolitik konumu vesaire bir görünüm sergiliyor. İşte buna çok örnek verilebilir tarihten. Büyük Petro'dan, Büyük Katerina'ya, oradan işte 1. Aleksandr'a, Stalin'e vesaireye kadar veya yani kısmen Brejnev'e tabii tırnak içine söylüyorum. Bir de ikinci görüş var. Ha, bu arada birinci görüşe şunu da ilave edeyim tabii. Diğer bir taraftan da e, tersi şekilde Rusya'yı ne zaman ki çok karizmatik olmayan, çok e, karizmatik ve otorite olmayan sosyoloji tabiriyle konuşacak olursak e, çok ciddi bir ağırlığı olmayan kişisel açıdan silik tipler. Evet. ister görünümsel, ister bir e, birikimsel, ister başka açılardan e, olsun. E, yani e, o kalıbı başkanlık doldurmayan kişilerin olduğu dönemlerde işte kuruş Çobu'na bir örnek mesela. E, farklı çarlılar örnek verebilir. Nikola ikinci Nikolay başta olmak üzere. Rusya bu sefer tam tersi geriye giden, zayıflayan, güçten düşen, e, karizmasını biraz e, çizdiren, amiyana tabirle ve büyük yenilgiler de yaşayan, yaşayabilen e, bir görüntü sergiledik ve sergile geliyor. Yalnız bir ikinci görüş var. O çok daha enteresan, daha yapısal bir görüş. Onu ben destekliyorum. Benim dahil olduğum bir görüş. Nitekim bizim kitapta bu görüşü esas olarak dillendiren Sayın Cenk başlamış. Ya yani onun diğer bir ifadesi tezi bu açıkçası benim. Bu arada diye... kitabı bulabilir mi izleyiciler? İzleyiciler kitabı e, teorik olarak Demiyenes <laughs> bulabilirler. Niye bunu böyle söylüyorum? Çünkü kitabın baskısı benim bildiğim çoktan tükendi ama bakmalarında etlerine fayda var. Biraz da belki kitab evinden kitap evine e, değişebilir kitap ilgili e, noktasına Anladım. göre ama en son ben hatırladığım kadarıyla takip ettiğim e, kadarıyla çok azalmıştı hemen, hemen bitmişti e, son baskısı nüshaları pek çok yerde gene de bakmalarında belki de çok eğer a, okumak noktasında ısrarlarsa kitap bulmak ve bizzat kendileri okumak e, yayınlayabileceği iletişime geçebilirler tabii ki. Anladım buyurun. Evet e, Cenk Başlamış'ın konuyla alakalı tezi şu bizim kitapta da tabii ki dediğim üzere e, dillendirilen yazılı olan e, son tarihli Kremlin'de kimin olduğunun yani halka kimin gözüktüğün hiçbir bir önemi yok. Veya zerre kadar bir önemi yok denilebilir. Bu Putin de olabilir. Bu e, Ivan da olabilir, Vadim de olabilir, Vladimir de olabilir, Vesar da olabilir. Sıradan bir Rus vatandaşı da olabilir yani. Evet. Hatta en sıradan kişi bile olabilir. Çünkü e, Rus devleti çok e, oturaklı, çok e, kompakt ve çok tecrübeli bir devlet. Devletselliği, devletliliği diğer bir ifadeli. Devlet gelenekleri oturmuş. Kur, evet kuvvetli olmuş çok kurumsal ve çok katmanlı. Kolay kolay değişmeyen. Evet çok katmanlı. Çok e, ciddi hedefleri olan perspektif sahibi. Dünya hegemonik mücadelesi içerisinde olan yüzyıllarda bir devlet. Yani dünyada devlet geleneğini iyi oturtmuş, kurumsallaştırmış e, ve bunu dünya global küresel mücadelede e, iyi kullanan, kullanabilen ender birkaç devletten bir tanesi. Tartışma. Dolayısıyla Rus devletinde kimin aday olduğundan ziyade başkan veya kimin başkan olduğu, kimin halka gözüktüğünden ziyade, esas olarak çok daha önemlisi onu destekleyen ilgili iktidar aygıtında çok büyük bir bu arada Rusya'nın iktidar aygıtı krem dediğimiz bizim bir yönetim muazzam büyüklükte derinlikte çeşitli katmanlarda bir nasıl söyleyelim a var. Şimdi bu ağ bu içerisinde... A, bürokratlardan mı oluşuyor yoksa hem bürokrat hem Herkes iş adamlarında, mı? Herkes oluşuyor. Bürokratlar en başta tabii ki. Tekrokrat, bürokrat, işte istihbarat, politikacı evet. hepsi birlikte. Şimdi burada tabii ki tarih saçın olduğu gibi bugün de farklı klikler, fraksiyonlar, görüşler, kesimler vesaire var. Tabii bunların bir yerde mücadeleleri var kendi aralarında. Bir yerde de herkesin kendi adayı var. Ama son tarihi bir şekilde ne oluyorsa oluyor illaki bir, bir şekilde bir uzlaşma yoluyla, bir şekilde birinin adayı ağır basıyor ve en nihayetinde yeni başkan arifesinde şöyle bu şekilde herkes belli, o ilgili aday üzerinde e, uzlaşıyor. Yani Uzlaşmak durumunda kalıyor diğer bir ifadeyle. Dolayısıyla ama o noktadan sonra esas şimdi e, meselenin mihenk noktasına geliyorum. Bir kere o aday üzerinde uzlaşıldıktan sonra ve aday adayını diyelim artık yeni başkan olacak, yeni devlet başkanı koltuğuna oturacak kişi artık Rus devletinin imkanları çok yani topluma, ülkeye hakim olma kanalları, mekanizmaları genellikle çok kuvvetli, çok çeşitli. çok çok bu konuda çok tecrübe profesyonel. Dolayısıyla hele günümüz koşulları dikkate alınırsa teknik, iletişimsel vesaire. İşte o noktadan sonra artık kimi ondan bağımsız tüm kuvvetiyle halk en kısa sürede en kitlesel biçimde ilgili devlet başkanının arkasını saf tutmaya dönük çok başarılı bir kampanya yaratmada çok uzmanlar ve tecrübeliler. Yani o kişi düne kadar kimse tanımasa bile onu neredeyse düne kadar ki geleceğim Vladimir Putin buna bir örnektir düne kadar ama bir gün sonra en azından yani bunu biraz sembolik olarak söylüyorum birkaç gün içinde bir, yap, bir bakmışsınız tüm ülkenin onu tanıdığı çok kısa süre içerisinde belki birkaç hafta birkaç ay içerisinde seçimle yapmak suretiyle ülkenin onay verdiği bir kişi haline pek hala gelebiliyor ilgili başkan veya başkan adayı veya şey burunda yani başkan. Yani güzelleyip paketleyip halkın önüne sunuyorlar ve bunu alacaksınız diyorlar. Tabii PR'ı kısası yani buna şöyle bir trendime de betimlemede bulunabiliriz. Yani derin devlet diye diyebiliriz buna. Establishment de diyebiliriz. Amerikan siyasi terminolojisini kullanmak suretiyle Rus devleti, derin devleti neyse establishment'ı karar aldıktan sonra o kişi ne yap eder? Devletin ülkenin benimsediği, İstediği prototipi oturtmak suretiyle, işte çok güçlü, karizmatik, e, öncü, işte evet. astı astı, kesti kesti söz dinlenen bir... Bu nokta temel faktör son tane şudur. E, o kişinin hakikaten de e, isteğine arzu edilen prototip oturmasının tek sihiri, tek formülü şu. Arkada onu destekleyenlerin o zamanki gücü. Yani genel olarak Rus devleti ilgili anda, ilgili tarihsel anda hem genel anlamıyla farklı temel sahalarda güçlüyse... Ama daha da önemlisi iradesi varsa, iradesi yeterli ise, iradesi, perspektifi ve motivasyonu güçlü ve üst seviyedeyse işte o noktadan sonra artık o ilgili kişi, o kalıba oturtulur. Yoksa mesela hemen şimdi Putin'e gelelim örnek olarak. Şimdi bizim kitapta, e, Cenk Başlamış'ın temel tezi olduğunu ifade ettiğim e, kısım tam da kitabın da en önemli odak noktalarından. Vladimir Putin'i 99, 98 pardon, e, yılından önce hemen hemen kimse tanımıyordu Rusya'da hemen hemen. Ee, yani FSB'nin yani Rusya Gizli Servisinin e, işte Federal Güvenlik Servisinin buradaki e, ismiyle e, direktör yani müdür olarak atanana kadar. Ondan evvel iki sene malum eee yani Rus yönetiminde çalışmıştı Kremlin'de. Ondan öncesi de anlatacak olursak gene St. Petersburg e, BD Başkanı Anatoly e, Sabchak'ın yardımcılarından, danışmanlarından bir tanesiydi. Ama o dönemde çok tanınıyordu. Petersburg'da biraz tanınıyor tabii ki kısmi çevrelerde işte bürokrasi vesaire. O kadar ama. Kitleler tarafından tanınan bir şekilde. bir insan değildi. Artı tabii bu birincisi. Yani ikinci önemli bir nokta daha var. O da şu ki Putin'in yani eğer oturup doğru konuşmak gerekirse e, çok özel ciddi bir kariyeri de varsayılmaz. Yani devlet başkanı olmak için, olmak ciddi için bir yok. kariyer evet. yok. Efes KGB'de ki tabii ki 5 yıldan itibaren KGB'de olduğunu bildiğimiz için yani ciddi bir geçmişi var en azından. Örgütün son 15-16 yılında tabii ki e, dahilinde. Ondan sonrası da var da yarbay, yani rütbesi genel olmak bir tarafa, ortada belki biraz altında. Ki malum o konumda, o statüde, rütbede ve üstünde olan o zaman tahmin edeceğimiz üzere yüzler, binler, yok, on binlerce kişi var. Yani aday adayları. Çok daha belki karizmatik, çok daha fiyatı açıdan gö presentable, gösterişli, işte başka artılar olan Dünyayı vesaire daha, vesaire. daha iyi tanıyan. Tabii tabii. Çevresi daha geniş olan ilişkileri vesaire bir benzeri. İkincisi, e Peter Stuska, tamam ne belediye başkanı ne de kalkıp da bir Duma milletvekili veyahut da önemli bürokrat tamam danışman ama... Ya aslında hiç olmayacak bir adamdı yani. Hiç başkan olmayacak bir adamdı. Ee, bir hatta şöyle bir e, gerçek diyalog var. Bunu aktarmam e, gerekirse tam da e, doğru yerde. E, Boris Yeltsin'le ilk tanıtıldığında yani ilk tanışmalarına şey söylüyor. E, ya gıyabında mı gel suratına? Birisine herhalde böyle fısıldar misali. Ya bu adam çok ufak tefekmiş hani Rus devlet daha böyle görkemli, uzun boylu. İşte Yeltsin zaten evet. uzun biri biliyorsun biraz hacimliydi Boris Yeltsin. Ee, Putin tabi e, sportif vesaire ama e, az çok e, kıyaslamalı kısa boylu. Normal boydu. bir insan yani. Evet, evet ortadan boylu. Belki ortadan biraz altında. E, Rus ortalaması düşündüğümüzde boyu. İşte biraz daha ince yapılı vesaire. Hmm, yani görünümsel olarak ister surat ister e, endan vücut. Son derece mütevazı. Sıradan yani. Ama fazlası sıradan. E, diğer yönlerini zaten tekrarladık, alımsattık seyirciler açısından. Dolayısıyla şimdi böyle birinin iki sene içerisinde, bu arada iki sene derken 98 ile 99 arası bir artı eksi bir küsür sene FSB'nin başkanlığını yapıyor işte direktörün daha doğrusu. Buradaki resmi adı itibariyle müdürlüğün. Sonra başbakan oldu hatırlayalım. Evet. 99 Ağustos olsa gerek o andan devlet başkanı vekalet konumuna gelene kadar yani vekili, devlet başkanı vekili daha doğru bir ifadeyle konumuna gelmesi için 4-5 aylık bir süre geçiyor arada. Ağustos'tan 99'sunu hatırlayalım. So, onun üstüne bir 3 ay daha geçiyor. 99'da vekaleten, daha doğru bir ifade tam tamına, vekaleten Yeltsin yerine oturuyor. Ama o konumda 3 ay sürüyor. 2000 yılının Mart ayında seçim yapılıyor. Ve Putin resmen devlet başkanı oluyor seçimle. Halk iradesinin sonucu. Şimdi düşünsenize, 4-5 artı 3 ay bu kadar kısa bir süre içerisinde vekaleten devlet başkanı yapılmış. Ondan sonra da oy birliğiyle, yani halkın oyuyla hakikaten de devlet başkanı olmuş. Bu nasıl olabilir bu kadar hızlı bir süreç? Çünkü bir şekilde düğmeye basılmış. Yani taraflar ilgili Kremlin'deki, Rus devletindeki veya derin devletin, establishment'deki fraksiyonlar, işte neymiş, klikler, bir de aday üzerinde nihayet şurada bu şekilde mutabık oldular, uzlaşmaya vardılar ve e, en önemli nokta da Rus devleti nihayet uzun bir karman e e bunalım ve karışık sonra. yıllarından sonra, evet. en az 10 senesi bulan tabii, ondan öncesi de vardı Perestroika vesaire, e ciddi e hedef sahibi, yani bir perspektif sahibi ve kararlı bir iradeli bir noktaya geldi. Gelmeye başladı en azından. Evet. Yoksa ekonomik açıdan bakınız, ekonomik açıdan siyasetten henüz çok kötü durumdalar Rus 2000'de. Yani o 90'ların çöküntüsü üzerinde ülke... Dağılmanın Şu anki Türkiye gibi aslında. Ekonomik ee... anlamda dağılmış, eğitimli, donanımlı insanlar belki evet. Daha da kötüydü. şikayet ediyor, kaç, ülkeden kaçmaya çalışıyor. Daha da kötü hatta. Bizde göçmenler ülke ülkeyi karman çorman etti. Onlarda ise iç karışıklık. Tabi. Çeçen, Çeçenistan tarafındaki savaş. Var. savaş yani ülke vesaire. çok kötü durumlar evet. Daha da kötü. Bence yani daha iyi değildir. Türkiye'nin bugünkü duruma kıyasla. Ee, ama demek en önemli faktör bu tür durumlarda Rus devleti açısından ee, o an ülkenin ekonomik başta olmak üzere sosyal, işte iktisadi, kültürel, politik alanın e, noktalardaki alanlarda konumu gücünden ziyade devletin iradesi, perspektifi, kararlılığı ve motivasyonu. Devletin, evet. devletin has tabii ki merkezini, omurgasını. Dolayısıyla bu iradeyi gösterdikten, e, oluşturduktan sonra artık o noktadan sonra son tarih yineliyorum ve altını çiziyorum. Onun mu, bunun mu olduğunu hiçbir önemi yok. Yani nerede neredeyse hiçbir, önemi yok. Ama tabii şunu da göz ardı etmeyelim. Yani eğer Putin o kadar da sıradan birisi olsaydı. Yani biz teorik olabilir diyoruz. Kitap da bu teze, işliyor. Yalnız burada bir noktada virgülü. O da şu. Yani kendi fazla geliştirmemiş, fazla yabancı dil bilmeyen, çok özel bir disiplin sahibi olmayan, fazla hitap yeteneği olmayan vesaire vesaire. Yani Putin'in Baştan itibaren ama giderek de geliştirdiği şekilde bizim bildiğimiz, tanıdığımız artılar hiç olmazsa, çok daha zayıf olsa, işte bir dolu hobisi mobisi ilgi alanları. E, büyük ihtimalle e, Rus devleti de yani onu oraya getiren, e, konumlandıran, görev veren e, yapılar, gruplar, o ortak irade, ortak akıl dersek diyelim e, devam etmeyebilirdi onunla, büyük ihtimal devam etmezdi. Bir dönem, en fazla iki dönem. Ne olursa olsun gene birini çıkartırdı. Aday yok teorik olarak. Dolayısıyla bu demek ki Putin de bir şekilde bu şekilde hızlıca o kalaba girdi, adapte oldu ve fazlasıyla doldurdu bir noktadan sonra ve doldurmaya devam ediyor. Ve kontrol altına aldı mı? Tabii yani artık kendi hakikaten de öznel iradesi, konumu, belirleyiciliği, subjektif yönleri artıları giderek belirleyici noktaya da gelmesini, belirli noktaya kadar tabii ki bir yere kadar sağladı. Tabii uzun bir süreç içerisinde. En son bugüne geldiğimizde yani Putin'den daha doğrusu yakın geleceği sorunuz odak noktasına. işte kim gelecek noktasına şu ana kadar söylediklerim bir yanıt niteliğinde kabul edilebilir. Yani Putin tabii ki... Tabii Putin ölmeden önce ani bir ölüm sonrası baş, gene Rus devlet aklı şeye girebilir. Ne derler? Devreye girebilir. Ama Putin ölmeden önce kendi halefini... Bak şu anda bir aday gözükmüyor. Yani şu an Rusya herhangi birine söylense, anket yapılsa... Ama kesin şudur. Büyük ihtimalle şu denemez. Ya çok parçalı bambaşka isimlerin gözüktüğü bir sonuç çıkar. Kamu ilgili kamuoyu yoklamasında ki öyle bir hava var sanki evet. ya da hakikaten de hemen hemen şey denilebilir mi? Çünkü böyle bir tablo yok. Doğru, bu şu anlama geliyor büyük ihtimalle. Birincisi Putin bana kalırsa devam edecek. En az bir dönem daha. Çok büyük ihtimalle. Gene tabii ki yüzde yüzde kimse son ana kadar tahmin edemez bunu ama ya yani, e, emin olamaz. İkincisi ama ondan sonra yine çok büyük olasılıkla en de sonunda bırakacak ve aktörümde bırak kalacak yaştan itib yaş, e, haddine itibaren yaş haddinden itibaren merak ediyorum izleyiciler ne diyor bu konuda acaba Vladimir Putin sonrası Dimitri Medvedev göreve mi gelir yoksa e, Rus devlet aktı e, Vladimir Putin so e, sonrasında başka bir kişiyi mi vizyona e, sunar insanların beğenisine sunar. Çok merak ediyorum. Medvedev aslında gel, nokta itibariyle fena bir isim Çünkü e, hatırlayalım daha liberal kanadın temsilcisi gibiydi. Liberaldi. Sonra evet. Şahin oldu. Şu an hangisi? Şahinleri oynuyor. Yani son bir buçuk yıl en az bir buçuk yılı var. Fazlasıyla hatta. dolayısıyla yani o da tabii onun girdiği, girdirildiği kalıp daha doğrusu. Ona öyle bir misyon verildi tabii. Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı olarak evet. aynı zamanda biliyorsunuz. eski konumda malum. Dolayısıyla yani şu anki Medvedev şu an konjonktür çok uygun. Evet. Dolayısıyla buradan hareketli pekala medvede olma ihtimali yok değil. Hatta bir yere kadar da yüksek denilebilir. Ama gene ben aynı yere geliyorum sonuç namına. O da şu ki bu irade devam ettiği müddetçe en başta vurguladığım o 2000 yılın iradesi. Ki bu an şu an çok daha güçlü gözüküyor. Bir de o kaybet o dönemin şartlarıyla bu dönemin şartları bambaşka artık. Yani o dönemde bir kaos ortamı vardı. Alkolden Müzdarip bir e başkan, e, çeteler başa başa çıkılmıyordu, İnsanlar ülkeden kaçmaya çalışıyordu bir şekilde, ekonomik şartlar yüzünden. E, yasalar tam oturmamıştı, tam bir kaos ortamıydı. Yani Boris Yeltsin de zaten öyle bir kaosun üstüne geldi. E, Benim demek istediğim şu, doğru kesinlikle. O dönem Rus devletinin imkanları çok daha sınırlı olmasına rağmen, düşünün bakın Savunma Bakanlığı'nın 5 milyar dolarlık bir bütçesi var yıllık. O zaman bugün 60-70 belki 80 milyarlara da koşuyor yıllık. Kıyasa bakın yani. Resmen sınırda yani. O savaşı güç belalı kurtardı malum. Çeçen'in lokal savaşı. Bugün olanaklar, imkanları sınırsız neredeyse. Dolayısıyla bugün demin vurguladığımız, aktardığımız o tarihsel e, öyküyü, başarı öyküsünü çok daha rahat, çok daha kolay, hızlı yapabilecek durumdalar. Mesela çok ufak biraz doğrudan örnek olmasa da yakın. Siz bir Mesela hala başbakan. Siz hala devletin... E... Devlet adlı daha doğrusu derin devletin bunu yapabileceğini öne sürüyorsunuz. Ben de şeyi demeye çalışıyorum aslında. Yıllardır Putin başta ve kendi kadrolarını oluşturdu. Ve bu kadroları oluştururken yanında Dimitri Medvedev gibi isimler de vardı. Yani benim de demek istediğim belki bu isimler Rus derin devletine bırakmayıp bu seçimi kendileri ortaya başka bir insanı koyar. Veyahut da kendisi Dimitri Medvedev. Yani bu paradoksal bir varsayım. Evet. E, şu an kim var kim yoksa tırnakçı derin devletin ya bir tezahürü, görünümü ya temsilcisi. Evet. Hepsi iç içe dışçılar yani grift anlamda. işgalindeler Kimse derin devleti establishment veya devletin çekirdeğine bağımsız aykırı değil. Ne Putin ne Medvedev vesaire. Mesela Mishustin onu söyleyecektim. Şu anki başbakan. Evet. Düne kadar da kimse tanımıyordu. Aynen. O kadar yıl hem devlet başkanlığı yapmış, hem kaç dönem başbakanlık, başbakanlık yapmış, onun ile ilgili konum zaten belli ki akademik kariyeri de var, profesör vesaire. Medvedev'in tak taktiğe gelmedi mi? Medvedev'i sürkül etmek pahasında. Yani bugünden yarın adeta ne oldu? Toplumdan bir çıt çıktı mı? Ne kadar güzel oturtuldu o kalıba, onu getirenler tarafından. Sergi Sabiyenin bir belediyecilik geçmişi yok, bir anda belediyeci Tabii. oldu ve yıllardır da Moskova'yı idare ediyor. Bu pozitif olarak verdiğimiz örnek bir negatif var o da şu. Gene aynı devlet istedikten sonra o ilgili aşamaya, ana kadar yüz binlerce, belki milyonlarca kişi tarafından sevilen, beğenilen bir kişiyi bile harcayabilir. Bir, bir e, tılsımda veya bir hamlede ilk örnek, en yakın örnek Prigojin. Evet. Prigojin bugünden bir gün içerisinde bir saat, bir saat içerisinde ve bir olay vesilesi kayboldu mu, kaybettirildi mi? Öldü vermedi ayrı konu. Ama ne olursunuz kaybettirildi ve öldürüldü vesaire. Yani, evet, ortadan kaldırıldı. Bu kadar. Bunun gibi çok örnek var Anlıyorum yani yakın zamanda ama en çarpıcıları ve aktüelleri bunlar. Dolayısıyla e, kimin geleceğinin önemi yok son tarihde bir yere kadar e, o aday adayları illaki var, olmasa bile bulunur, bir gün içinde bile bulunabilir. Önemli olan ama o adayın ilgili e, prototipi yani e, rolü doldurup doldurmayacağı ama dediğim gibi bugünkü Rus devletinin gücü ortada yani imkanları 2000 yılına kıyasla çok daha fazla, çok daha e, geniş ve kuvvetli dolayısıyla ee, o zaman bunu yapabildiğine göre Putin'i nerede sıfırdan şu, şu anda yapabilir diyorsun. Yarattığına göre. Şu an alasını yaptı. Çok teşekkür ediyorum. Değerli Rica dostlar ederim. bizleri Telegram kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Haberler de veriyoruz ve aynı zamanda da yeni videoları oraya link olarak yüklüyoruz. Ee, o yüzden mutlaka Telegram kanalını takip edin. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Baka baka